Merhaba, ben Mimo. Senin için keyif alabileceğini düşündüğüm bir etkinliğim var. Teknoloji meraklılarının ve robotik faaliyetlere ilgi duyanların keyifle vakit geçireceği bir robot yarışması etkinliği olacak. Bu yıl ilk kez düzenlenecek mimARTech robot yarışmasında 5 kategoride yarışabilirsin. İlk kategorimiz temel seviye çizgi izleyen robot yarışmamız. Çizgimi hiç bozmam, ne olursa olsun yoldan sapmam diyorsan bu kategori tam sana göre. Robotlar ekranda gördüğünüz pistteki yolları izleyerek hatasız şekilde başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşmaya çalışacaklar. En hızlı olan kazanır. İkinci kategorimiz ileri seviye çizgi izleyen robot yarışmamız. Çizgimi hiç bozmam, ne olursa olsun yoldan sapmam, önüme engeller koysan da çizgimden çıkmam diyorsan bu kategori tam sana göre. Robotlar ekranda gördüğünüz pistteki yolları izleyerek hatasız şekilde başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşmaya çalışacaklar. Pistte seni biraz zorlayacak engeller olacak. En hızlı olan kazanır. Üçüncü kategorimiz minisumo robot yarışmamız. Bütün çürük yumurtalar gider, ben sağlam kalırım, vurdum mu yollarım diyorsan bu kategori tam sana göre. Robotlar birbirlerini dohyo alanının dışına atmaya çalışacak. Dohyo'da son kalan kazanır. Dördüncü kategorimiz labirent ustası robot yarışmamız. Karış karış bütün sokaklar benden sorulur, hedef en kısa yoldan bulunur diyorsan bu kategori tam sana göre. Robotlar bir labirent içerisinde otonom olarak çıkış hücresini bulmaya çalışacak. En hızlı olan kazanır.
Tasarımlar geliyor. Biz de şaşırıyoruz artık. Yani yetişmemiz gerçekten çok zor oluyor. İnanılmaz güzel Özellikli İHA'lar, güzel tasarımlar, yenilikçi tasarımlar bazen bizleri de geliştiriyor yani bu yarışmalar. Yani düzenleyenler olarak bizler de çok gelişiyoruz bu yarışmalar. O yüzden çok mutluyuz. Öğrencilerimiz de çok mutlu.
Hocam otonom uçaklar da var. Tamamıyla yazılımını her şeyini öğrenciler yapıyor değil mi?
Evet, tam otonom uçaklarımız ve yarı otonom uçaklarımız var. Burada aslında 3 uçuş tarzımız var. Yarı otonom, tam otonom ve manuel uçuşlar. Tam otonom uçuşlarımız gerçekleşti az önceki uçuşumuzda olduğu gibi.
Beşinci ve son kategorimiz robofutbol robot yarışmamız. Ne Ronaldo, ne Messi, alemin kralı benim abisi diyorsan seni sahalarda görmek isteriz. Robotlar uzaktan kontrollü olacak ve rakibine gol üstünlüğü sağlayan kazanacak.
Sen altına giriyoruz. Bu direkt giriyor şu an mesela bu. Sana bir şey diyeceğim. Sana şuraya. Ha, ben sağda solda belli. Şöyle bir şey var aslında. Galiba dönmeyi yavaşlatmam gerekiyor. Bak, çünkü dönüş çok hızlı olduğu için ani dönüş yapıyor. Kontrolü kaybediyorum.
Dereceye girenlere sürpriz ödüllerim var. Yarışmaya karar verirsen 3 Şubat 18 Nisan 2025 tarihleri arasında öğrencisi olduğun okul adına bir hesap oluştur, danışman öğretmenini bul ve yarışmaya kayıt ol. Ayrıntılı bilgi ve kayıt işlemleri için mimartech.tr adresini ziyaret et.